Kıvanç Tatlıtuğ'un kız kardeşi Melisa Dilara Tatlıtuğ'un cezaevine girdiği iddiası magazin gündemine bomba gibi düştü. Eski eşinin sevgilisine şiddet uyguladığı gerekçesiyle tutuklandığı öne sürülen Tatlıtuğ hakkında avukatından açıklama geldi. Avukat, yasal itiraz süresi kaçırıldığı için kısa süreli tutukluluk yaşandı, sonrasında serbest bırakıldı dedi. Geçtiğimiz gün sosyal medya fenomeni Selin Yağcıoğlu ve oyuncu Kerem Bürsin'in aşk yaşadığı iddiası gündeme bomba gibi düştü. Ortaya çıkan aşk iddiaları hakkında sosyal medyada ikiye bölündü. Bir kesim aşk haberlerinin sahte olduğunu savururken bir diğer kesim ise kanıt arayışa girdi. Çiftimizin aşkına dair ilk kanıt geldi. Selin Yağcıoğlu'nun daha önce paylaştığı bir story'de fenomenin Kerem Bürsin'in evinde olduğu iddia edildi. Siz bu çifti nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtin. Şarkıcı Zeynep Bastık ve oyuncu sevgilisi Serkay Tütüncü uzun süredir birliktelik yaşıyor. Ünlü çift gittikleri tatilde aşk tazelediler. İkilinin hangi ülkede oldukları Instagram paylaşımları sonrası belli oldu. Hollanda'nın başkenti Amsterdam'a giden çift tatilde resmen aşk tazeledi. Sevgililerin romantik karelerine sevenlerinden yorum ve beğeni yağdı. Birce Akalay, başta İbrahim Çelikkol olmak üzere Aslı Enver ve Nur Fettahoğlu gibi yakın arkadaşlarını sosyal medya hesabından takip etmeyi bırakmıştı. Bebek'te görüntülenen Akalay'a arkadaşlarını silmesinin nedeni soruldu. Birce Akalay konuyla ilgili sorular karşısında, "Bu konu hakkında asla konuşmayacağım, lütfen bana müsaade edin, beni affedin ve gideyim" diyerek konu hakkında konuşmaktan kaçındı.